Yaşamak için ya da yatırım yapmak için Amerika'da ev satın almak istiyorsanız bu tahmininizden çok daha kolay bir prosedürle yapılabiliyor. Eğer işleriniz yoğunsa bunun için kalkıp Amerika kıtasına gitmenize bile gerek yok. Herhangi bir nedenle Amerika'da yaşamaya karar verdiniz ya da birikmiş bir miktar paranız var ve Amerika gibi bir ülkede ev satın alarak karlı bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Her iki durumda da Amerika'dan ev satın almak tahmininizden çok daha kolay bir işlem. Hatta orada güvenilir bir emlak danışmanı bulursanız kalkıp Amerika'ya gitmeden bile ev satın alabiliyorsunuz. Nasıl mı? Hemen anlatalım. Malum Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisine sahip ülkelerin başında geliyor. Dolayısıyla buradan ev satın almak güvenilir bir yatırım yöntemi. Aldığınız evi kiraya vererek direkt gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Hatta ileride Amerika'ya yerleşmeyi ya da çocuğunuzu üniversite için oraya göndermeyi isterseniz eviniz de hazır olmuş oluyor. Bu arada nakit parası olan herhangi bir Türk vatandaşı başka bir belgeye gereksinimi olmadan sadece nüfus cüzdanıyla Amerika'dan ev alabiliyor. Tüm bunları yapabilmek için ev alacağınız eyalette güvenilir ve becerikli bir emlak danışmanı bulmanız faydalı olacaktır. Yapacağınız ön görüşmeyle ilk olarak emlak danışmanınıza bütçenizi ve nasıl ev almak istediğinizi söylüyorsunuz. O da size uygun evleri araştırmaya başlıyor. Seçenekleri arttırdığında sizinle irtibata geçerek ev alternatiflerini sizinle paylaşıyor. Bunlar içinde en beğendiğinizi sizin için ziyaret ediyor ve dilerseniz oradan size görüntülü görüşmeye bağlanarak sanki siz oradaymışsınız gibi evi size gezdiriyor. Size ev hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatıyor. Eğer kiraya vermek istiyorsanız elde edeceğiniz kira gelirini de aşağı yukarı olarak size söylüyor. Bu evi uygun bulmazsanız danışmanınız sizin için başka alternatifleri araştırıyor. Son olarak beğenip almak istediğiniz ev için emlak danışmanınız gerekli olan evrakları hazırlıyor. Evi satan kişilerin emlak danışmanına teklifinizi sunuyor. Teklifiniz kabul edilirse 3 gün içerisinde danışmanınızın size önerdiği Amerika Devleti denetimiyle tüm para işlemlerinizi yönetecek olan bir escrow şirketine kargo gönderiyorsunuz. Satış kapandığında tüm bedeli yine bu escrow şirketinin hesabına yatırıyorsunuz. Tapu işlemleri yine Amerika Birleşik Devletleri denetimindeki bir title şirketi tarafından yürütülüyor. Tüm bu süreçleri emlak danışmanınızın kontrolünde sürdürdükten sonra genelde 2 hafta içinde mülkün tapusu üzerinize geçmiş oluyor. Sizin yapmanız gereken tek şey ise birkaç elektronik imza atmak oluyor.
Tabi dilerseniz tüm bu işlemleri planlayacağınız birkaç haftalık Amerika Birleşik Devletleri seyahatinde de halletmeniz mümkün. Eğer satın aldığınız evden kira geliri elde etmek isterseniz emlak danışmanınız sizin için Property Management denen bir kiralama şirketi ayarlıyor. Bu şirket genelde iki kira bedeli ve sonraki kiraların %10 komisyonu ile tüm kiralama sürecinizi yönetiyor ve gerektiğinde çıkan kiracının yerine yenisini buluyor. Kiracınızla aranızdaki tüm işlemi de bu şirket yönetmeye devam ediyor. Ev ya da kiracıyla çıkabilecek herhangi bir sorunu çözüyor. Her ay aidat ve diğer masrafları düştükten sonra size kalan kira gelirini hesabınıza yatırıyor. Tüm bu süreç içerisinde paranızın nasıl güvende kaldığı sorusu aklınızı kurcalayabilir. Evinizi satın alma sürecinde Amerika'ya gönderdiğiniz tüm paralar escrow denilen Amerika Birleşik Devletleri denetimindeki bir kurumun hesabına yatırılıyor ve bu şirket güvencesi altında oluyor. Tapu masraflarından kapora ödemesine kadar tüm ödemeler de escrow üzerinden yapılıyor. Bir de masraflar konusunu açıklayalım. Aldığınız evin değerine göre masraf tutarınız değişir. Ama diyelim ki 300 bin dolarlık bir ev aldınız. Öncelikle gönderdiğiniz paranın güvenliğini sağlayan escrow'un bir ücreti oluyor. Bir de tapu işlemlerini resmi olarak halledecek title denen kurumun hizmet bedelini ödemeniz gerekiyor. Bu iki şirketin hizmet bedeli 300 bin dolarlık bir ev için genellikle 2 ila 3 bin dolar arasında tutuyor. Eğer müstakil bir ev alıyorsanız ve evin durumunu tam olarak analiz ettirmek isterseniz bir bilirkişi hizmeti alabilirsiniz. Bunun da masrafı aşağı yukarı 400-500 dolar civarında oluyor. Gelelim işin en güzel tarafına. Amerika Birleşik Devletleri'nde gayrimenkul satışlarında emlakçıların komisyonunu sadece evini satan kişi ödüyor. Dolayısıyla siz satın alma hizmeti aldığınız için çalıştığınız emlak danışmanına herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz.